Recep, Recep, Recep.
Benim ben. Sen kimsin ya? Sen kimsin?
Isparta'dan Devlet Bahçeli bir kez daha açık açık bir kez daha söyleyiniz.
Annemin yelkeni olsa, açsa da gelse, babamın bir atı olsa, binse de gelse, kardeşlerim yolları bilse de gelse, uçan da kuşlara malum olsun. Ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim.
Muhterem Ispartalılar, Amerika'nın Hans'ı, Sam'ı, İngiliz'in Henry'si, Fransız'ın Frank'ı, Hans'a, Sam'a, Henry'e, Frank'a, bütün Isparta, Hans'ı istemiyorsanız, Sans'ı, Sam'ı istemiyorsanız, Henry'e karşıysanız, Frank'la alay edecekseniz, Anadolu'nun çocuğuna Recep, Recep, Recep deyin.
Şimdi çıkmış Bahçeli ne diyor?
İki keklik bir aya, kayada ötüyor. Ötme de keklik derdim bana yetiyor. Aman aman yetiyor. Annesini karada habere gidiyor. Yazması oyalı, kundurası boyalı. Yar benim aman aman, yar benim uzun da geceler. Yor ya yar benim de, sıra, sar benim de aman aman. Sar benim analarımız.
İnanın bunlar hayatı yaşamıyorlar.